Gelinimizin annesinden bir zincir altın, birer çeyrek altın. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sen de tak.
Bir dakika, buna taksın. Ali, gelin abisi Ali bir çeyrek.
Gelin abisi Ali Bey'den bir çeyrek.
Ali Bey. Gelinin abisi Ali Bey'den bir çeyrek. Kendilerine teşekkürler.
Gelin abisi Masum Bey'den.
Ablasından gelinin bir çeyrek.
Masum Bey'den bir çeyrek.
Zülfü.
Gelinin abisi Masum Bey'den bir çeyrek altın, darısı çocukların başına.
Zülfiye Hanım'dan bir çeyrek.
Zülfiye ablası.
Gelinimizin ablası Zülfiye Hanım'dan bir çeyrek. Kendilerine teşekkürler, darısı çocukların başına.
Rıdvan abisi.
Rıdvan Bey'den bir çeyrek.
Gelinin abisi Rıdvan Bey'den bir çeyrek altın, darısı çocuklarının başına.
Şükrü, gelin abisi Şükrü bir Leyla, Leyla, Leyla.
Bu gram mı nedir ben bilmiyorum, ablasından. Ablası Leyla'dan.
Gram.
Gelinin kız kardeşi, ablası Leyla'dan 1 gram altın, darısı çocukların başına.
Şükrü'den de bir çeyrek.
Damadın abisi şey, gelin abisi Şükrü Bey'den bir çeyrek.
Gelinin abisi Şükrü Bey'den bir çeyrek altın, darısı çocukların başına.
Tamam, tamam, Şükrü söyledim.
Ha, Şükrü abisinden.
Halas ya. Ne, tamam mı? Ha, söyledi, söyledi.